Arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Ontuğ Elektronik olarak yeniden karşınızdayım. Bugün Türk Telekom operatör kullanıcılarının bu aralar yaşamış olduğu sıkıntıyı, sorunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Türk Telekom mobil uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Şayet uygulamayı kullanıyorsanız Türk Telekom mobil uygulamasına girerek devam ediyorum. Mobil, internet ve ev telefonu diyor. İnternet ve ev telefonuna tıklayıp buraya hat sahibinin T C'sini, altına da cep telefonu numarasını yazarak şifre gönder diyoruz. Gelen şifreye izin vererek mobil uygulamaya girmiş olacağız. Birlikte devam edelim. Şu şekilde Türk Telekom mobil uygulamasına girmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Alttan köşeden işlemler menüsüne giriyoruz. Güvenli internet, profil bilgilerim, profil düzenleme diyerek sorunun ana kaynağının olduğu yere gelmiş bulunmaktayız. Ee, tarifemiz, kullanımımız yani internet paketimiz aile profiline geçmiş. Standart profiline tıklayarak onaylıyorum seçeneğiyle devam ediyoruz. Ve yaşadığımız sosyal medya, YouTube veya diğer internet servis sağlayıcılarını açmama sorunumuz ortadan kalkmış bulunuyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar.